Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir 193 challenge'a hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar 193'ü başlamaya çalışıyoruz. Geçen bölüm çok kötüydük. İnşallah bu bölüm 193 geliyor. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum gençler. Yorumlara FIFA'da en sevdiğiniz oyuncu kim, en sevdiğiniz kart hangisi yazın bakalım. Yorumlarınıza kalp atıyorum ve haydi bakalım başlayalım diyoruz. Dizilişler geliyor. Evet, çok da iç açıcı dizilişler gelmedi gençler. 4-3-3 rolantimiz var. 5-3-2 var ama stoperleri çok da sevmiyorum. 4-4-2 rolantimiz var. Şununla bir deneyelim şansımızı. Haydi bakalım. Ronaldinho. Güzel başlangıç. Haydi hocam. 91 Oscar mı? Kim mi olsun? Daha rahat olsun. Şurayı da gönder diyelim. Hop. 93 Alphonso Davies. Çok kritik. Şurayı alalım. Haydi hocam. Yapma hocam ya. Yapma. Biliyorum böyle çirkef biri olduğunu ya. Minimano'yu aldık gençler. Bir daha gönder diyoruz. Evet. Kim lazım olabilir bize? Gnabry bize lazım olabilir. Forvet gönder diyelim. Ve boom. Abu Bakar hiç kimya vermez. MLS, Benzema. Bir şey yüzünden bozmayalım. Benzema diyelim. Bir de defansif orta saha göndersin. 95 Goretzka mı? Boom. Güzel gençler, fena gitmiyoruz. Bir tane de stoper açalım. Haydi hocam uçur bizi. Hocam bizi uçur biraz ya. Evet gençler, sol kanadımız gelsin. Haydi hocam, 93 Eden Hazard. Güzel, şuradan bir tane açalım. Jortladık. David Neres. Sağ bekimiz gelsin. Haydi hocam. Kim alalım? Munier olsun gençler. Kalecimiz gelsin hocam, hadi patlat bir Neuer. Hocam patlat bir Neuer bizi. Üzme ama ya. Gençler en güçlüsünü alalım bari. Oblak City. Şimdi bir orta saha. 96 Kevin De Bruyne mü? Bir sol bek.
Evet, istediğimizi alabiliriz. Çünkü zaten burada Alphonso Davies var. Onu koyalım şöyle. Tamam, sakiniz. Şurayı da açıyoruz. Haydi hocam bir efsane ver. Legend ver. 93 Fonte ama 0 kimya. Yapacak bir şey yok. Alıyoruz gençler. Bakalım. Gidişata göre bakacağız ne yapacağımıza. Gönder diyoruz. Jort 1. Gönder hocam bize güzel bir oyuncu. Xavi. Çok kritik. Şurayı coşturur. Boom. Tamamdır. Bu çok önemliydi gençler. Kaleci gönder diyoruz. 94 geldi ama kimyamız asla olmayacak. O yüzden mecbur Burki alıyorum. Şöyle. Bir daha gönder hocam. Evet. Halstenberg olsun. Şurayı gönder diyelim. 94-95 süper yedek Di Maria. Onu da şöyle koyarız. Ve kim geliyordu? Moreno. Ve son olarak da gençler Traore'yi alalım. 93'ü görebilecek miyiz sanmıyorum ama fena değildik ilk tur için. Şimdi hemen bir dizelim gençler. En yüksek 96 Kevin De Bruyne, 92 Oblak, Kimmich, Henrique, Gnabry, Moreno. Oha, 92 bile olmadı, ne iş la? Gençler 92 bile olmadı. Bir de hocalarımız gelsin. 97, 96, 96, 97, 97. Kim olsun? Luis Garcia olsun. Böylelikle 191'lerde geziyoruz gençler. Ve gençler ikinci turumuz başlasın bakalım. Haydi hocacığım. 3, 4, 2, 1 var. Evet, şununla bir 5, 2, 2, 1 değil de şununla bir akalım bakalım. Neler bizi bekliyor? 95 Ronaldinho. Böyle gel hocam bize. Evet gençler, kötü geldi. Traore'yi alalım. Forvetimiz gelsin. Burası da kötü geldi. Braithwaite olsun. Sol forvetimiz gelsin. Haydi hocam. 91 Neymar. Şurayı gönder. 96 Acuna. Şurayı gönder.
88 Rashford mı? Kimi alalım gençler? 88 Rashford olsun. Sağ tarafı da gönder hocam. 87 Pepe. Stoperimizi gönder. Evet, Diego Carlos olsun. Bir stoper daha gönder bize. Kimi alalım gençler? Tapsoba olsun. Ve bir stoper daha istiyoruz. Kunde olsun. Kalecimiz de Oblak City. Çok kötü çıktı. Çok kötü çıktı. Seri seri açacağız. Evet. Hiçbir işimize yaramaz. Gönder hocam. Hiçbir işimize yaramaz. Gönder hocam. 90 Suarez'i alırız. Gönder hocam. Oo, boom. 93 Messi'yi alırız. Gönder hocam. Haydi bakalım. 82 Tierney geldi gençler. Bakıyoruz. Carrasco'yu alalım. Şuraya koyalım. Gönder hocam. 95 Di Maria mı? Mertens değil de Di Maria'yı alalım gençler. Şuraya koyalım. Boom. Tamamdır. Sonra 91 Reina ama iş yapmaz. 86 Fabian. 84 Fernandez. 84 Moreno. Ve son olarak 85 Grohe çıktı. Yine 91'lerdeyiz. Devam ki. Ve gençler 1-2 olmadı. Haydi 3 diyoruz. Haydi gönder hocam diyoruz. Ve abi hep aynı dizilişler. Bu nasıl bir oyun oldu böyle ya? Kafayı yedi. Gençler ne alsak diye bakıyorum. 4-4-2 düz mü desek? 4-1-4-1 deneyelim ya. Hiç denemedik bu dizilişi. Haydi hocam. Evet. Camavinga var. Fransa. Neymar var. Neymar'la başlayalım bakalım. Orta saha gönder diyelim. Boom. De Paul geldi. MDO gönder diyelim. 91 Casemiro geldi. 1 MO daha gönder diyelim. 92 İlkay Gündoğan geldi. 1 SGO gönder diyelim. Evet. Moreno mu? Lozano mu? Lozano olsun. Şunların yerini değiştiririz. Ve santroforumuz 93 Cristiano. Fena başlamadık aslında. Şurayı bir patlatalım. Haydi hocam. Zielinski, Salah lazım olmaz gibi gençler. Zielinski'yi alsak, şuraya koysak. Şimdi bir tane sol bek. Hadi hocam uçalım. Wagner, MLS. Abi şeylere bak ya. Ya Rabbim ya. Ve 91 Biglia var. Biglia'yı da alalım. Şöyle gönder diyelim. Haydi hocam be. 89 Sterling. Sağ bek istiyoruz.
87 Arnold. Kalecimiz gelsin. Hop güm. Bir oyuncumuz daha gelsin. Hop güm. Evet, İtalya'dan Godin'i alalım. Şu stoperi açalım. Devri olsun. Ve diğer stoperimiz de gençler Keane olsun. Kalecimiz gelsin. Ben artık hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi billahi bu nedir ya. Şu uğraştığımız dizilişlere forması. 90'lık kartların uçacağı yerde neler uçuyor ya. Yok abi bu gençler bu yine bir kısmışlar musluğun ağzını. Geçen haftaki çıkan kartların hiçbiri çıkmıyor. Geçen hafta 4-5 tane efsane birden çıkıyordu. Yine bir düşürmüşler. Artık haftayı bekleyeceğiz tekrar arttırmalarını. Ama şu an şu çıkanlar şaka gibi. Doğru düzgün bir tane bile Legend çıkmıyor ya. Şuraya bak. Hep orta oyuncular çıkıyor. De Ligt'ı şöyle koyarız. Hiç uğraşmaya bile değmez son tur. Ve gençler 1, 2, 3 olmadı. Son turumuzu deneyelim diyorum. Dizilişleri de hep aynı veriyor bugün nedense. Hep aynısı. 3-4-3 düzle deneyelim gençler şansımızı. Hocam Legend'ların öldü mü la? Evet gençler. Sol kanatla patlatalım. Haydi hocam. 95 Vinicius. Bir de güzel forvet ver bize. Haydi oğlum. Şimdi Ronaldo alsak 0 kimya. Kane alsak 0 kimya. Icardi alsak yarım kimya. Ama biz en güçlüsünü seçelim be. Evet gençler, şuradan patlatıyoruz. 96 Salah mı? Stoper patlatıyoruz. 94 Militao mu? Şurayı da patlatalım gençler. 92 93 Nani. Aubameyang bize lazım olur mu? Lazım olmaz. En güçlüsünü alalım gençler. Nani. Şuradan bir tane patlatalım. Haydi hocam. Evet gençler. Golovin olsun. Bir tane daha patlatıyorum yanına. Şimdi Talisca olsun ve devam. Sağ orta sağ. Gönder hocam. 3 tane üst üste kötü verdi çirkef. Mkhitaryan. Stoper açacağız. Hocam yapma ya. Yapma ya. Evet gençler. Sülalem Marquinhos'u alalım. Kaleci açalım. Uç hocam be. Tamam. Kurtuva adam mıdır adamdır. Şurayı açacağım. Haydi oğlum.
Cancelo gelsin. Bizim 93'e ulaşmak için en güçlüleri almamız lazım. Haydi hocam patlat bize bir Xavi. Adamsın. Evet, şuradan bir tane açalım. Haydi hocam. İlicic. Bir stoper daha gönder. Büyük bir isim olsun. Hocam 93'lere falan uçsana ya. Gençler Konde'yi alıyoruz. Şuradan bir tane açalım. Haydi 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 haydi. 88 Bruno Perez. Şura gelsin. Yapma hocam. Gareth Bale. Hadi bakalım şurası uçsun. Büyük bir isim istiyoruz. 91. Camavinga kimya vermiyor. Mecbur alacağız. Seçenek yok. Bari şöyle desek. Şöyle desek. En yüksek böyle oluyor. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Az oyuncumuz kaldı. Ama 88'lerde geziyoruz ya. Mijizevic'i aldık gençler. 94 Insigne mi? Aman ya Rabbim. Haydi bakalım. Şurayı da gönder diyelim gençler. 90 Sterling dedi. Şuraya da Salah'ı yapıştırırız. Ve son iki kartımız kötü geldi. Evans olsun. Ve yedek kalecimiz gençler. 85 Manus. Bakalım kaç rating edecek. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi bu kartlara rağmen, en iyi turumuz olmasına rağmen bile 91-87, kimyamız çok düşük olduğu için 92 rating olmadı. Yani 93 bu hafta bir musluğun ağzını kısmışlar gençler. Geçen hafta 4-5 tane efsane falan çıkıyordu. Bu hafta tekrar bir bayağı düşürmüşler. Niye anlamadım. Artık tekrar yükseldikleri haftayı bekleyeceğiz. Gelecek bölümü inşallah 193'ü rahatça yapacağız. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanallarımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.